Ben yedim acıyı.
En büyük ödül mü?
Dur bakayım, senin devreler yandı mı orada?
Hayır be baba.
<laughs> Arif Bey iki yüz on altı.
Boynuzlarım ellemez. <laughs>
<laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Niye sen hep, bak sen hep birini çift oldukça senkronize oluyorsun.
Uyumlu insanım kanka.
<laughs> Ee, bu hafta bir genel kültür testimiz var. Ee, bu genel kültür oyununda e, doğru cevap verirseniz ödül alacaksınız. Yanlış cevap verirseniz ceza alacaksınız.
Ödül ne, yüz T L mi soru başına?
Hayır. Ee, sizi böyle güzel sürprizler bekliyor.
Ben, ben diğer kanallara gidiyorum.
İlk soru için hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Ee, bu sorumuzun ödülü çilek, cezası acı biber.
Ya çileği ben aldığıma göre kesin ben kazanacağım. Şunu şöyle koyayım da.
Önünüze, önüne daha çok önüne yaklaştır. Soruyorum hazırsanız sorumuzu.
Evet.
Hangisi Türkiye'de doğup Türkiye'den denize dökülür?
Yurt dışında.
A. Yeşilırmak.
Tamam.
B. Kızılırmak. C. Fırat Nehri.
Tamam.
Süreniz başladı.
Evet.
Evet.
Aynı anda söyleyelim.
Kızılırmak diyorum ben.
Yeş şey neydi sonuncusu, Ceyhan mı? Fırat.
Fırat Nehri mi diyorsun sen?
Fırat.
Kızılırmak diyorum.
Cevabı söylüyorum.
Yeşilırmak. <laughs>
Cevabımız B. Kızılırmak. Tebrikler Aleyna'cığım.
Suyunu içmesem olur mu?
Hayır.
Hemen çileğimi yiyorum. <laughs>
Acıdan korksaydık bu hayatı yaşamazdık.
Suyundan da hadi suyundan. Su, su, vitamini suyundan.
İçinde var zaten su.
C. Fırat Nehri.
Eyvah bana bir şey. B kanka.
Kızılırmak.
Evet.
Ee, cevabımız, doğru cevabımız Kızılırmak. <laughs>
İkisini de yiyeceğim mi?
İst, istersen ye.
Aynı anda mı ayrı ayrı mı?
Bir tanesini yiyeceğim kanka.
Kanka ben...
Sonra bir tanesini de bana. <laughs>
Al.
Bunu Ertuğrul seçtiği için <laughs> teşekkür ediyorum.
Allah.
Ee, bu sorumuzun ödülü meyve suyu, cezası da acılı ketçap.
Anasını... Yandı zaten oğlum. <laughs>
Ee, bunları birazcık daha size doğru yaklaştırın.
Hep ödülü sen koyuyorsun önüne.
Totem mi yapacaksın? Al.
Evet.
Tamam. Hazırsanız sorumu soruyorum.
Evet.
Hangi ülkenin birden fazla başkenti vardır?
A. Cezayir.
Cezayla Cezayir'e giden ne olur biliyor musun? Cezayir.
B. Güney Afrika. Tunus.
Cezayir.
Tunus. <laughs> Güney Afrika.
Güney Afrika.
Emin misiniz?
Evet.
Son kararınız mı?
Son karar.
Cezayir.
Ee, ikiniz de ceza.
Şu
Güney Afrika mı?
Evet.
meyve suyu olan bardağı bana versene.
Pas geçsin mi oğlum?
Ay. Cezayir.
Ben ilk önce ben bir kaşık değil mi? Bir kaşık.
Aynı kaşığı ben kullanmam.
C. Güney Afrika.
Gelmiyor. <laughs> Kaşık versene oradan.
Ya çok zekiyim, lanet olsun.
Niye beni manipüle ettin?
<laughs> Manipüle etmedim.
Ben kaşığın arkasıyla.
Gel şerefe yapalım.
Hayır ya. Ön, önüyle önüyle.
Döktüm.
Devam ki devam ki. Hadi hadi.
Yan götten çıkacak bana.
Bir şey olmaz. Görelim. Hı. Hmm, mis.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? <laughs>
Tatlı tatlı. <laughs> O ne lan ben?
Eee.
Ee, birazcık daha da ha tamam.
Ha?
Hı, tamam güzel.
Diğer soruya geçelim o zaman. Geçelim.
Dur bir.
Evet.
İyice. <laughs> Hoşuna da gitti senin.
<laughs> Bir tane daha.
Ee, bu sorumuzun ödülü Ice Tea.
Onu sen al gene ver sirkeyi.
Cezası sirke. Sen ayrı bir tote- totem yaptın galiba.
Tamam kanka ilkinde kaybetti o şimdi gene kaybedeceğim.
<laughs>
Soruyorum sorunuzu. Yedi renkten oluşan gökkuşağının
Beşinci rengi değil mi?
tam ortasındaki renk hangisidir?
Ö.
A. Sarı. B. Yeşil.
<laughs> Kuşların içine.
<laughs> C. Turuncu.
Dur şimdi Aleyna indiriyor. Turun, turuncu.
Turuncu turuncu.
Tu dedim hatta, kayıtlardan bakarsın tu diye.
Turuncu. Turuncu.
Biriniz farklı cevap versin.
Tamam hadi yeşil olsun.
Sen son kararınız mı?
Tamam son kararım.
Turuncu.
Ortadaki rengimiz yeşil. O değil.
<laughs> Bak seni kurtardım.
Beni kurtardın mı?
Ama istemiyorsan değişiriz. Ciddiyim. Böyle bir şey yapalım mı?
Hayır.
Tamam. Şu an cezalı benim değil mi?
Evet.
Akıyor akıyor sirkenin üstüne.
Sirke. <laughs> Aleyna'cığım hadi hadi. Git.
Ya ben hepsini fondipleyelim.
Evet tabi tabi.
Bütün kaşığı.
Ben sirkeyi içerken güzel bir de böyle
Hadi oh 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 oh.
bir bardak daha doldursana ya.
<laughs>
Sarı. Turuncu. Yeşil.
Bir saniye.
<laughs> Şu an hesaplıyor. <laughs> Rengini hesaplıyor.
Sarı.
Sarı değildir kanka. Sarı, sarı en başta.
Kırmızı.
Başka ne? Yeşil mi var?
Yeşil var.
Yeşil en sonda.
Ötekisi?
Turuncu.
Turun.
Kırmızı da var.
Ben üç seçenek sundum size.
Ha, kırmızı yok mu? <laughs>
Turun.
Sarı, turuncu, yeşil.
Yeşil. Yeşil.
Sen?
Sarı.
Son kararınız mı?
Sarı yeşil. Son.
Ice de.
Son kararım.
Son kararınız mı?
Ice.
Doğru cevap yeşil.
Allah.
Recep'cim sirke senindir.
Bir kova mova bir şeyler geliyor.
Yok, gerek yok. Mideni temizler. Ciğerlerini temizler.
Hadi aynı anda.
Bir, iki, cheers yapın, cheers.
<laughs> Güzel güzel, o kadar değil.
Hadi.
Bak burun tıka bir şey olmuyor hiç.
Burnum zaten <laughs> acıdan dolayı. Peçete var mı?
Var var.
Afiyet bal şeker olsun.
Versenize.
Tam birazdan.
Dur bakayım.
Sirke gittiyse.
Burnum akıyor kanka.
Bir yumurta kaldı. Hadi Allah'ım sana şükürler olsun üstüne.
Recep'cim kamera kayıtta zaten.
Şeyden sonra içeceğim, şeyden sonra.
Ha tamam.
İyice pusacaksın oğlum öyle.
Hiç o bir şey olmaz. Reji biraz hızlı olabilir miyiz?
Sen neye bekliyorsun?
Peçete durumu bakıyorum. Ne kadar yavaşlatırsam o kadar iyidir diye düşünüyorum.
Peçete de tuvaletten geldi.
Aa, İsmail abi götünü silmiş.
Ya sen İlayda mısın?
Niye?
İlayda da böyle çılgın çılgın kapatmaya
Allah.
Burada deliği gözükmesin diye.
çalışıyor. Oh! Türkiye Cumhuriyeti beşinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Evet.
Hayır, telefonu buyurun. Cevapları söylüyorum. Cemal, Cemal Gürsel,
Cemal.
Fahri Korutürk,
Ahmet Necdet Sezer.
Cevdet Sunay.
Bir daha saysana.
Cemal Gürsel, Fahri Korutürk, Cevdet Sunay.
Evet.
C'yi geç, ben söyleyeyim.
Söylemiyorsun değil mi?
Söyleyemez.
Ee, ne anladım ben bu işten?
Ece adam Cevdet Sunay dedi.
E biliyorum. O muydu kanka?
Belki ben aklımdan saydım.
Hayır canım. Yok, daha bir şey söylemiyorum.
Ya belki ben <laughs> aklımdan saydım kanka.
<laughs> Tamam say, ben kabul edeceğim. Tamam say.
Unuttum. <laughs>
Bir şık alabilir miyiz?
B.
Fahri Korutürk.
Oğlum.
Değil ama B.
Doğru cevap.
C.
Cevdet Sunay.
Ben buna razıydım.
Sen bilerek bilmedin değil mi?
Evet.
Yolunu dik dik direkt.
Kanka çok sıvı, ben yalamayı daha çok seviyorum nar ekşisini.
<laughs>
<laughs> Pisleşme. Nar ekşisinin içinde ne var?
Bu evdeki su muydu lan?
Hiçbir şey yok. Yalayabilirsin.
<laughs> Ali.
Ben dedim.
Ben ben Fahri diyorum.
Siz?
Cevdet dedim ya. Cevdet mi demiştim?
Sen Cemal demedin mi?
Evet.
Cemal dedim galiba. Cemal.
Cevdet dedim.
Cevdet. C sen C şıkkını söyledin yine.
Evet.
C şıkkı.
A.
Cevdet dedi.
A diyorum ben. Ben Cemal diyorum.
Evet, tamam. Son kararınız mı?
Tansoy'du.
Tamam.
Tansoy'du ismi. Soy ismi.
Sunay.
Cemal son kararı.
Sunay tamam işte Sunay.
Son kararınız mı?
Son karar.
Doğru cevap Cevdet Sunay.
Anasının gözü. Görebilir miyim?
<laughs> Çok sevindim.
Sen de yanlış bilmişsin.
Ben bilerek öyle bastım. O ice'ti, o ice.
Hayır o o benim. Lütfen buyur. Afiyet olsun.
<laughs> Bir kere de çek, bir şey olmayacak.
Olmaz olmaz. Ağzım doldu.
Ali sen de fondiple.
Yudum yudum tadına vara vara. <laughs>
Çok büyük günah girdim.
Ee, bu sorumuzun
Cevabı. <laughs>
cezası yumurta,
Evet. Kazanamayacaksın ki abi.
ödülü de
Ha.
Kazanacağım lan.
soda. Hazırsanız sorumu soruyorum.
Sor.
Futbol
He.
on bir on bir kişiyle oynadım.
Hadi bakalım, futbol en sevdiğim.
hangi uygarlık tarafından ortaya çıkarıldı?
Al işte.
Bolu biliyorum.
A. Mısır, B. Çin, C. Pers.
Çin.
Çin.
Haydi haydi başka kapıya haydi.
Hayır. Çin çok akıllı.
Hadi.
Çin çok akıllı.
Çan Çin çon kalbime koy.
Emin misiniz?
Çin.
Ben Çin diyorum, son kararım Aleyna değiştirsin artık.
Ben Çin diyorum.
Senin için ben bir kere fedakarlık yaptım.
Kanka belki ikimiz de ödül kazanacağız. Belki ikimiz.
Sırtımdaki bıçaklardan al. <laughs> Ne alaka hiç bilmiyorum.
Biriniz cevabı değiştirmek zorunda.
Tamam ben Çin'de kararlıyım, ilk ben söyledim.
Pers diyorum o zaman kanka, ne yapayım ya?
Aa hiç anlamam.
Ay, <laughs> niye ben Çin diyecektim?
Amına sikeyim bir de pers çıkarmış benim şansıma.
Allah.
Cevabımız, doğru cevabımız B.
Hadi.
Kanka ben bunu tamam ya.
Çin.
Hadi.
Ben de Çin dedim ama ya. <laughs> Kanka nerede şey?
Ne?
Aleyna'yı blurlasana şurada.
Kova mova.
Cevaplar: Mısır, Çin, Pers.
Çin. Şu an Çin, Peru, Pers.
Ters.
<laughs> İsmini bilmiyorum, daha yeni duydum onu.
Değiştirebiliyor musun?
Hayır.
Mısır, tamam Mısır.
Sen?
Söyle. Bak şerefsizlik yapma ha.
Hayır ya, saçmalama.
Hadi oğlum.
Erto'ya güvenip.
Oha.
Hayır.
Sana yemin, var yemin ederim hiçbir şey demedim.
Saymam. Söyle bakayım.
Vallahi.
Söyle hadi.
Dedi.
Tam ne dedi?
Tamam söyle. Çin.
Pers.
Cevapları alayım.
Pers.
Son kararın mı?
Hayır.
Muhammed Salah. Çin, Mısırlı.
Bak. Son kez.
Pers nerenin şey ülkesi?
<laughs> Ben ülkesi artık. <laughs> Bu çocuk bile beni üç tane dört tane sonra.
Mısır hadi Mısır Mısır hayır. İkimiz de bilemezsek şimdi.
Sen? Ne diyorsun?
Pers mi?
Pers.
Pers mi?
Tamam hadi.
Doğru cevabı söylüyorum.
Bana bak tamam. <laughs> Ya hadi lan orada. Pers mi? Pers.
Doğru cevap Çin.
Aa,
Artık içebilirsin.
Evet.
Hmm.
Yok.
Kanka çocuk.
Sen mi sevdin?
Kaşığın içi boş ya. Kaşığın içi boş.
Al.
Boş kaşık içti.
Vallahi boş kaşık azıcık içtim kanka.
İç, iç göreceğim.
Gelme bak.
Tamam, çek çek çek.
Bak böyle böyle böyle.
Tamam Recep sen de.
Onu mu içiyorsun?
O. Tamamdır.
Dur be, ödül ödülü bitirme bari ama.
Geçiyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bu ödül, bu sorumuzun ödülü Negro.
Hiç de sevmem, bok gibi.
<laughs> Cezası sarımsak.
Sarımsak.
Yer misin?
Yiyeceksin sen.
Her yer misin sarımsak?
<clears throat> Deneyeceğiz işte bir tadını.
Hiç yemedin mi?
<laughs> Yedim kanka.
İki saattir buraya buram buram koku geliyor zaten.
Hazırsanız <laughs> soruyu soruyorum.
Yumurta yedi az önce ya.
yetmiş dokuz plakalı ilimiz hangisidir?
Aa.
Askere gittim bir de şafak saydım.
Al işte.
Yozgat diye isim geliyor ama.
Dur dur.
<laughs> Yozgat yoktur eminim.
A.
Adana.
Kastamonu. B. Kilis.
Yok ya.
C. Kırıkkale.
Kırıkkale.
Bir dakika. Kilis.
Kırıkkale.
Onu söyleyemezsin, ben söyleyeyim.
Bir de
Kilis, Kastamonu, Kırıkkale.
Kastamonu.
Ben cevabı verdim zaten kanka.
Bir dakika. Kastamonu, Kırıkkale, Ceyhan. Ceyhan yok mu?
Ceyhan yok zaten. Kastamonu, Kırıkkale, Kilis.
Kastamonu.
Sor son kararını.
Son kararınız mı?
Evet, hayır.
Kırıkkale.
Son kararınız mı?
Son kararım lan. Bir ceza.
Senin cevabın Kırıkkale, senin cevabın Kastamonu.
Evet. Evet.
Doğru cevap Kilis.
Kilis değiştirecek. Bir tane bir tane mi? Aa, hazırlamış mı? Sen yiyor musun kanka sarımsak?
Yedi bile.
Aa, ben hiç yemedim ki ama.
Oo, sirke, sarımsak, bir kelle paça eksik ama.
Evet, sirke.
Sapından tutarsam kokar mı? Elim.
Bir şey söyleyeceğim.
Tutmaz.
Çok bu
Çok güzel. <laughs> Direkt <laughs> şat atıyor sarımsak. <laughs>
çiğnemeden yutsam acaba?
Heh. Oh, çiğne çiğne çiğne.
Au! Kokmuyor ama.
Türk iğrençleşme insanlar karşısında.
Yedin mi lan?
Evet. Şu an şeyi anlayın, midesiz bir insan oldum.
A. Kastamonu. B. Kilis. C.
Kilis.
Kırıkkale.
Kilis.
Kastamonu.
Kilis.
Son kararınız mı?
Salak A önce gelir.
Son kararınız mı?
Bir dakika.
Kilis. Kilis.
Kilis, Kastamonu.
Kırıkkale.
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 İ en son gelir. Bir sayının sıfırla çarpımı bir eder. <laughs> Kilis. Ben kilis.
Kilis, değil, Kilis de olabilir ama ikimiz de şey yapamıyoruz, söyleyemiyoruz. O yüzden ben Kastamonu diyorum. Sarımsaklar gelsin.
Cevabımızı hemen söylüyorum.
Burada alfabeyi saydım.
B. Kilis.
Hadi eve.
<laughs>
Lanet olsun ya.
Ye ye güzel o şey.
Kalktır biliyorsun. Şunlar Rex ile bölüm bir daha oynasak ya.
Ya yeme iki dakika dur bir. <laughs>
Kanka bir şey söyle. Ağzına atmış katır kutur gidiyor.
Dur bekle, koy kenara onu.
Evet, bir ne koyduk ben. <laughs>
Buraları hep koyulacak biliyorsun değil mi?
Hayır hayır.
Hayır.
<laughs> Bence koyulacak.
Rezil etmem beni kanka. <laughs>
<laughs> Dur bekle şunları iteyim. Görünüyor mu?
Gözükmüyorlar.
Ben gör.
En çok cezayı sen aldın galiba.
Bütün cezaları ben aldım.
<laughs>
Kanka şimdi benim buradaki amacım midem ne kadar dayanıklı.
Heh. Evet, o da güzel.
Ve hep dayanıklıymış.
Görkem.
Ha?
<laughs> Şaşırtıcı bir şekilde çok iyi yarıştın.
Ve şansa bala bildim.
Allah, Allah yardımcı. Allah'a sığınmak.
Peki soruları nasıl buldunuz?
Çok kötü.
Rak gibi.
<laughs> Ben geldiğiniz için tekrardan teşekkür ederim size.
Asıl çağırdığın için biz teşekkür ederiz.
O zaman bu haftalık bölümümüz böyleydi. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve
Şuradan <laughs> kanala abone olmayı unutmayın.
Şuradan da like atın. <laughs>
Yorum yapmayı unutmayınız. Buradan da çanağı açın.
hadi görüş. Hadi görüşürüz.
Ananı.